Hayırlı sabahlar, hayırlı günler canlarım. Ben geldim evlerinize. Sizler de benim evime hoş geldiniz. Sefalar geldiniz güzellerim. Bugün gözleme yapacağız canlarım. Bazı yörelerde yağlı diyorlar, katmer diyorlar. Biz gözleme diyoruz güzellerim. Nasılsınız, iyi misiniz canlarım? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz canlarım. Hadi hep beraber gözlememizi yunuralım canlarım. Benim altı bardak burada unum var. Kontrollü bir şekilde yunuracağım. Burada dört bardak suyum var, iki yüz milimlik. Yarım paket kuru mayam var. Önce mayamızı koyalım. Bir tatlı kaşığı şekerimiz var canlarım. Unumuzun üstüne koyalım tuzumuzu. Önce unumuzu şöyle koyuyorum ben güzellerim. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş yavaş unumuzu, suyumuzu koyup, suyumuz ılık canlarım bu arada. Tuzumuzu şimdi unumuzun etrafına dökelim güzellerim. İki tatlı kaşığı tuzum var benim burada. Ne katı ne de cıvık bir hamurumuz olacak canlarım, gözlememiz. Ben biraz fazla yapıyorum. Bulunsun buzdolabıma atayım canlarım, derin dondurucuya. Sizler kendiniz biraz daha atacağım un. Gözüme az geldi güzellerim. Çok güzel olur bu yağlı canlarım gözleme. Nasılsınız, iyi misiniz bu arada güzellerim? İyisinizdir inşallah. Çok şükür bizler iyiyiz canlarım. Canlarım ben hamurumuzu güzelce bir beş dakika yunuracağım güzellerim. Ne kadar çok yunurursan o kadar güzel olur. Yaptığınız gözlemeniz, yağlınız, katmeriniz.
Güzellerim, ben hamurumu yunurdum. Bir on dakika yunurdum. Çok güzel yunurursanız çok fazla güzel oluyor. Bir on dakika dinlendireceğim. Maya koyduğum için ben. Bir bak, bir ele yapışan bir hamur oldu güzellerim. Ne katı ne cıvık. Çok güzel gözlemelerimiz olacak canlarım. Bunu dinlendireyim ben, üstünü kapatayım. Pişirirken görüşürüz canlarım. Canlarım, hamurumuzun üstünü kapatıyoruz böyle. Bir beş on dakika dinlenecek güzellerim. Şöyle.
Bu bizim oranın tarifi mi yoksa her herkes yapabilir mi bunu?
Her yerde şey oluyor oğlum. Yağlı diyorlar işte, katmer diyorlar. Bizim yöremizde gözleme güzel.
Gözleme.
Evet, gözlememiz. beş on dakika dinlensin canlarım. Bu böyle maya, mayası gelmeyecek de biraz el mayası deriz. O gelsin tamam güzellerim. Canlarım, gözlememizin içine çalacağımız yağımızı eritiyoruz. Ben iki kaşık tereyağı koydum güzellerim. Bir bardak, küçük bardakla da sıvı yağ koyuyorum canlarım. İster katı yağ yapın, isterseniz sırf zeytinyağı yapın. O kendinize kalmış bir şey. Ben tereyağıyla daha güzel oluyor, çok lezzetli oluyor. Böyle eriteceğim yağımı canlarım. Eriyecek, soğuyacak. Hamurumu açarken güzelce hamurumun katlarına yağımı çalacağım canlarım. Yağımı eritirken göstereyim dedim sizlere. Herhangi bir yağı kullanabilirsiniz. Evinizde ne kullanıyorsanız damak zevkinize göre. Ben tereyağıyla sıvı yağ kullanıyorum genelde çöreklerime, gözlememe, poğaçalarıma tereyağı kullanıyorum canlarım. Tereyağımız eriyince iyice üstündeki tortuları alıyoruz güzellerim. Gözlememizde yanıksılar meydana getiriyor. Köpük köpük olunca üstüne şeyler geliyor böyle, biliyorsunuz hepiniz, her bayan bilir. Birazdan göreceksiniz. Yağımı da eridiğimde soğusun dedim güzellerim. Hamurumu açarken elime gelsin canlarım. Yağım eriyor şu anda. Hı.
Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Neler pişiriyorsunuz güzellerim? Oruç yanaşıyor. Bir gözleme yapalım canlarımla dedim. Onlar da yapsın yarın oruçta gelince dedim güzellerim dedim. Yağımız erimeye başladı güzellerim. İşte tortular gözüküyor. Bak bu tortuları almamız gerekiyor. Çünkü gözlememizde yanıksılar meydana geliyor güzellerim. Hı. Şöyle erisin. Her tereyağı da bulunuyor. Bunları almamız gerekiyor canlarım. Böyle. Yoksa yanma yapıyor. Bunu böyle alırsanız bunlar püf noktaları canlarım. Böyle ben her tereyağı erittikçe böyle alırım. İyice eriyecek. Böyle çıkan tortuları alacağım canlarım. Hı. Canlarım gözlememizi yaparken görüşelim güzellerim. Canlarım fazla mayasını getirmedik. Az koyduk ya mayasını. Şimdi pezilerimizi alalım güzellerim. Unumuzu böyle yayalım. Masamı ben bu arada sildim canlarım. Mayamız da çok güzel gelmiş. Fazla getirmiyoruz mayamızı. Çok güzel olmuş hamurumuz canlarım. Şöyle koyalım. Harika olmuş, pamuk gibi. Pezilerini alacağız şimdi güzellerim. Beraber. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz küçük oldu. altı bardak, yok yedi bardak undan yoğurdum. iki buçuk bardak su gitti güzellerim. Çok güzel olmuş hamurum. Et gibi. Pamuk gibi olmuş. Ayarlama yapacağım birazdan ben pazılarımı. Bakacağım canlarım ben. Bir de canlarımla gözleme yapalım dedim. Güzellerim. Bunu şöyle koyayım ben. Bismillah.
Şöyle pazılarımızı yapalım canlarım. Biz pazı diyoruz güzellerim. Şöyle tepsime de alayım pazılarımı. Oruç gelmeden dedim canlarımla bir de gözleme yapalım dedim. Ne büyük ne küçük bir karar pazılarımızı alıyoruz canlarım. Gözleme sacını da yapacağım yine. Gözleme sacını gösterebilirsin. Eşim çekiyor bu arada beni. Geçen de söyledim, onu yeni aldım canlarım. Malum hamur işleri yalnız olmuyor. Hem çek hem yap. Eşime rica ettim, çekerim dedi. Allah razı olsun eşimden. Çeker benim eşim, yardım eder değil mi eşim? Gidersin değil mi?
Elbette.
Evet. Yedi bardaktan bakalım kaç tane peze çıktı güzellerim. Bakacağız hep beraber. Büyükleri küçükleri ayarlama yapıyorum elimine. Biz sekiz tane mi çıktı?
Sekiz, sekiz. Yani şu anda yedi sekiz olur.
Değil mi? Kısmette ne varsa olur. Biz de biz buna gözleme diyoruz güzellerim. Ben urken de söyledim ya, yağlı diyen var, katmer diyenler var canlarım. Herkesin kendi yöresine göre. Çok güzel olur gözlememiz. Hı, hemen hemen hepsi aynı oldu. Şunu da yufka gibi yapayım. Küçük oldu.
O zaman yedi, sekiz tane.
iki, dört, altı, yedi, tam sekiz tane çıktı canlarım.
Dört.
Şunu da yufka gibi açayım küçücükçe. Biraz bu el mayasını alsın canlarım. Açarken görüşürüz güzellerim. Canlarım biraz dinlendirdim ben. İlk yaptığım pezeden açmaya başlayalım güzellerim. Şunu şöyle alayım, bu beni rahatsız ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle açacağız, yağlayacağız, pişireceğiz canlarım. Fazla unumuzu alıyoruz şöyle. Hazırlık, alışalım, oruçlar geliyor ya güzellerim. Pek biz hamur işi yemeyiz de gene de arada yaparız. Midemize dokunuyor canlarım bizim hamur işleri. Gene balkonuma çıktım canlarım, ben mutfak batmasın diye balkonumdan yapıyorum.
Sacımı, tapla, taplamız yok da masamızda. Sacımı güzelce koydum oraya, taplamı da açıyorum. Taplam oldu artık masam benim. Böyle açacağız canlarım. Onun beni buna atacak. Bunu böyle incecik açacağız canlarım. Yağlayacağız kat kat. Bu şekilde. Biraz un açalım, güzel açsın. Un atmadan da açarım da biraz kıvrak açayım gibisinden. Un daha güzel açtırır.
Teras da soğuk.
Evet. E, tabii ki evinin burası bir olmaz, soğuk olur. Yine şöyle biraz un atalım. Rahat açmak açısından. Tazımız tam kareli oldu güzellerim, büyüklüğü küçüklüğü. Bu şekilde canlarım. Biraz daha açayım, yağlayacağım. Ne kadar ince açarsanız o kadar güzel olur güzellerim.
Gözlemenin özelliği bu.
Değil mi?
Evet.
Bu şekilde. Bizim yöremizde gözlemediriz canlarım buna biz. Bu şekilde. Şöyle unumuzu çırpıyoruz.
Tamam.
Pek unumuz olmadı. Gene de unumuzu çırpıyoruz canlarım.
Tamam.
Tereyağıyla sıvı yağımı erittim. Temin gördüğünüz güzellerim. Böyle yağımızı her yerine gelecek şekilde yağlıyoruz canlarım. Yağlısı güzel olur bunun. Yavanı güzel olmaz canlarım.
Kuru olur.
Değil mi?
Kuru olur.
Kuru kuru olur. Yağlı olacak bu. Bu şekilde her yerine gelecek şekilde süreceğiz böyle canlarım. Şimdi böyle katlıyoruz. Her katını yağlayacağız. Böyle.
Son aşamaya gelinceye kadar.
Evet. Son aşamaya gelince yağlayacağız değil mi?
Evet, katlıyoruz.
Böyle. Kare haline getirenece yağlayacağız güzellerim. Bu şimdi kenarda durup el mayasını alacak, dinlenecek.
Dinlenecek.
Sonra tekrar bir daha açacağız canlarım bunu. Böyle burada üstünü kapatacağım ben onu. Tekrar ben açmaya başlayayım canlarım. Canlarım ben bir tane daha açtım. Yağlayacağım tekrar. Bunlar el mayasını alacak. Ondan sonra pişirmeye geçeceğiz güzellerim. Böyle yağlıyoruz. Her yerini. Bu şekilde. Sizler de yaparsınız inşallah canlarım. Çok basit. Bu şekilde her yerine yağ gelecek. Şu işlemi yapıyoruz.
Basit de emek isteyen bir şey bu.
E, herhalde emeksiz yemek yok.
Yani bedenle, ha, bedenle uğraştığın için emek isteyen bir şey.
Evet, emek yapıyorsun.
Basit diyemeyeceksin yani. Kolay.
Kolay, yine de kolay, bilene kolay, bilmeyene de kolay. Öğrenirler. Bu şekil canlarım. Bunlar el mayasını alacak. Pişirmeye geçeceğiz. Bunu da koyalım.
Tamam işte.
Gösterelim. Göster Mustafa. Böyle dinleniyor canlarım. Bunlar burada dinlenecek. Pişirirken görüşürüz güzellerim. Canlarım el mayasını aldı. Ben şimdi açacağım. Pişirmeye geçeceğiz güzellerim. Bu şekilde açacağız canlarım. Yağımızı alalım şuradan. Tehlike yaratmayalım. Böyle.
Gözleme sacımızı da pişireceğiz. Gözleme sacımızı da yaktım bu arada. Gösterebilirsin eşim.
Evet, yanıyor. Sıcak.
Isındı değil mi?
Sıcak yanıyor.
Böyle canlarım. Kenarları kalın olmayacak. Aynı eşit olacak hepsi. Böyle. Çok güzel olmuş hamurumuz da. Bu arada çok yoğurmanın faydaları canlarım. Bu şekilde bir daha açalım, öbür tarafa pişirmeye geçelim. Tamam. Şimdi sacımızın üstüne gidiyoruz. Sacımızı göster Mustafa. Bismillahirrahmanirrahim. Gördünüz mü canlarım? Şimdi üstünü yağlayacağız güzellerim, kızarması için. Bu şekil yağlayacağız canlarım. Gözüküyor değil mi gözleme Mustafa?
Güzel.
Çok güzel oluyor.
Cosur cosur ötüyor.
Bu arada fırınımda çok güzel çıktı gözleme sacım canlarım. Harika. Kabarmaya başladı bak. Gördün mü? Bak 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 bak. Böyle üstü göz göz olacak canlarım. Ondan sonra çevireceğiz. Bismillah, şöyle.
Az kabarsın.
Benim bir arkadaşım vardı. Kulaklarını çınlasın. Cavidan diye. Bunu çok güzel yapardı arkadaşlar. Canlarım.
Bak kabarıyor.
Hı hı. Şimdi şu anda çevirmem lazım. Bismillah. Gördünüz mü? Harika oldu canlarım. Canım arkadaşım sipir sipir böyle döktürürdü. Kulaklarını çınlasın. Buradan ona selam olsun.
Bak bu da kabardı.
Böyle çeviri çeviri. Görüyor musun? Kabaranı görüyorsunuz mu güzellerim? Şu güzelliğe bir bakın. Harika oldu güzellerim.
Daha açayım mı?
Canlarım. Aç biraz canım. Hı. Aç. Göster Mustafa şu güzelliği göster Allah'ım.
Evet, evet, evet. Çok güzel kabardı, evet.
Çok güzel oldu çok.
Kat kat ayrılıyor güzellerim. Kokusunu duymanızı isterim. Harika oldu vallahi. Bir daha göster Mustafa. Geri git biraz da. Hı. Şu güzelliğe bir bakın. Balon balon. Ben çok seviyorum hamur işinde böyle kabarınca canlarım.
Bir de yiyebilsek.
Yiyeceğiz Mustafa.
<laughs>
Kızarmadan çevirdik.
Tansiyon, şeker dolayı.
Evet, tansiyonumuz var.
Ondan dolayı diyorum ben.
Evet, biliyorum canım. Ben biraz tiz canlıyım ya, hemen çeviriyorum. Pişti sanıyorum.
Acele etme, o ısı şey yapsın.
Acele etmeyeceğim. Hı hı. Yağlı olduğundan duman çıkıyor değil mi?
Hı hı.
İyice kızaracak güzellerim. Hakik gibi kızaracak. Dursun, açık dursun canım.
Açık duracak da benim üşüttüm, benim üşüttüm.
Hı hı. Sırtın ha, öyle sırtını o yanına ver. Bu arada gözleme sacım ceylanlı canlarım. Ceylanlı. Harika oldu.
Zaten ben gözüküyor değil mi?
Vallahi bu çok güzel kızardı. Gördün mü? Mustafa bu tarafı göster. Şu güzelliğe bir bakın, şu güzelliğe. Maşallah kabarıyor geliyor Allah'ım. Pezeleriniz ne kadar büyük küçük olursa ona göre pişer canlarım.
Çok güzel ha. Bir ressamın yapmış olduğu bir şekil yani adeta, evet.
Değil mi? Nasıl güzel oldu maşallah.
Üzerinin rengi. Bir de ocak da güzel yapıyor herhalde.
Ya gözleme sacında o güzel oluyor.
Ayarlı. Evet. Bu ocak güzel.
Hı hı, çok güzel. Helal olsun. Aldığı para.
Evet.
Hı. Pişmelik oldu canlarım. Biraz daha altımız kızarsın.
Kızarsın, o kızarsın.
Evet, kızarsın tabii. Harika oldu, harika.
Onu koyacağın kapı o mu?
Buraya koyacağım, alırım ben.
Tamam.
Şunu alacağım. Bir tane daha açacağım güzellerim biraz da. Bu pişiyor. Bir altına bakalım. Pişmiş. Fazla yakmamıza gerek yok. Pişti. Gördünüz mü canlarım?
Evet, harika.
Harika oldu.
Harika.
Bu şekilde.
Heh, hepimize afiyet olsun.
Hı.
Çok güzel.
Tekrar bir daha açayım ben canlarım. Ben bir tane daha açtım. Şu anda ocağıma geliyorum canlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekil. Üstünü yağlayalım canlarım. Güzel kızaracak ya. İnşallah sizler de yapar denersiniz canlarım. Çok güzel oluyor.
Kabarsın iyice. Kabarsın iyice diyorum güzelce.
Tabii.
Ramazan'a hazırlık canlarım, Ramazan'a hazırlık.
Kendimizi alıştırma yapıyoruz Ramazan.
Yo biz yemiyoruz ama yiyenler var.
Dursun.
Arada ben de yaparım. Bir ayda dört gün çörek yapıyorum. Gözleme, içli.
Kabarıyor dursun.
Kabaracak tabii, böyle oynatayım dur. Şöyle çok güzel oldu canlarım, vallahi çok güzel oldu. Şu güzelliğe bir bakın. Harika oldu. Cavidan'ın kulaklarının içinde olsun. Olsun olsun. Önlük almam gerekiyor hamur işlerinde. <laughs> Alamadım bir türlü değil mi?
Evet. Unuttuk, alacaktık da unuttuk.
Unutmadık da.
Unuttum ben.
İnemedim ben çarşıya.
Ah.
Hı, tamam. Tamamdır altımız. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay maşallah.
Gördünüz mü güzeller? Bak şimdi bir o yandan bir bu yandan kabarıyor. Şu harikalığı, güzelliğe bir bakın. Allah'ım Allah. Bir de tereyağıyla olunca çok lezzetli oluyor canlarım. Mis gibi kokuyor. Kokusu geliyordur size. <laughs>
Sen bunu e, lezzet veren tereyağı.
Heh. Tereyağı değil mi?
Tabii.
Gerçekten tereyağı her yere girince çok lezzetli oluyor. Bu şişkinliğini görüyor musunuz canlarım?
Ay maşallah.
Şu güzelliğe bir bakın. Balon, balon, balon. Harika. Cavidan'ın kulakların çinlesin. Çok güzel yapardı komşum. Ramazan'da yapar yapar verirdi. Harika oldu canlarım. Yağlı olduğundan duman çıkıyor. Sanman ki yanıyor. Yanmıyor, yanmıyor. Harika oluyor. Daha kızarmadı.
Yağ yanıyor yani.
Değil mi? Yağ yanıyor.
Tabii canım, evet.
Kızarıyor. Böyle çevireceksin sürekli. Güzel pişmesi için. Az kalmış. Gerçekten ocağım da güzel çıktı güzellerim. Ocağım çok güzel çıktı. Allah razı olsun. Helal olsun aldığı para. Çok güzel oldu.
İyi.
Gördünüz mü? Göster, göster şu güzelliği.
Ay maşallah maşallah.
Çok güzel oldu canlarım.
Çok güzel kadar.
Vallahi çok güzel oldu.
Çok güzel kızardı.
Hı.
Kakik gibi.
Hakik gibi değil mi?
Evet, ben bir de karşıyı göstereceğim, binaları. Karşı bloklar, siteler. Evet.
Göster Mustafa gözlememizi alacağım birazdan.
Tamam. Tamam.
Pişti canlarım. İkinci gözlememiz de pişti güzellerim.
Evet.
Altı da çok güzel oldu. Harika oldu. Şöyle göstereyim Mustafa.
Çok güzel. Eline sağlık.
Çok güzel oldu.
Güzel oldu. Tamam.
Hı. Ben devam edeyim canlarım.
Canlarım, üçüncü gözlememizi koydum güzellerim. Devam ediyoruz biz pişirmeye. Harika oluyor, harika. Şu güzelliğe bak. Göster, gözlememi göster canım, göster. Görüyor musunuz canlarım? Gerçekten çok güzel oldu. Bismillah. Çok tatlı oldu. Kabarana bak, kabarana. Ay kurban olurum seni bilene. Ay maşallah. Şöyle geriden çek de güzel çıksın. Şu köşeyi de sırtını soğuktan al kendine. Görüyor musunuz canlarım? Biz pişirmeye devam ediyoruz canlarım. Harika oldu vallahi. Bir de bunun yanına ayran. Değil mi? Çubuk turşusu.
Çok güzel. Evet.
Çok güzel oldu. Buyurun gelin yiyelim.
Çubuk turşusu olsa güzel olur ama
Var ya turşumuz, çubuk turşumuz.
var da yani Cumhur Cemaat'a.
Az kaldı. Çok güzel oldu canlarım. Gördünüz mü? Şu güzelliğe bak, şu güzelliğe.
Güzel oldu. Eline sağlık.
Geriden çek, geriden çek.
Çok güzel. Çok güzel.
Çok güzel oldu güzellerim. Biz devam edelim. Pişince görüşürüz güzellerim. Canlarım, gözlememiz pişti. Marullarımı yıkadım, turşumu koydum, ayranımı yaptım. Kısır yaptım bu arada bir de gözleme yaptıktan keli canlarım. Çok güzel oldu gözlemelerim. Çok güzel oldu canlarım. Harika oldu. Canlarım, bugün gözleme pişirdik beraber sizlerle. İnşallah sizler de yapar denersiniz güzellerim. Çok güzel oldu gözlemelerimiz. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın güzellerim. Bildirimlerinizi açarsanız her günkü videolarım önünüze düşecektir canlarım. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın canlarım.